Where will I put my friend?
Arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapacağız. Gördüğünüz gibi 3 dakika 4 saniye sonra yenilenmesine görevlerin 2 dakika 57 saniye kaldı. Biz bu zamana kadar kupa kasalım. Arkadaşlar daha başka bir hesaptayken daha bir süper enderimiz Daryl varken daha 750 kupayken başka bir hesabımda Gale çıkarttım. Normalde babaannemin hesabı. Ben şuradan attım, Shelly'yi alıyorum.
Let's do this.
Giriyorum şöyle knockout'a. 2 dakikada halleder miyiz bilmiyorum. Ama abi Jesse ile harika oynuyor.
Let's go get him.
Bu kırmızı takımdan birinde kostümü var. Bak dedim. Öldüm lan. Geleceğim. Arkadaşlar Jesse'yi alacaktım. Benim ultim vardı. Arkadaşlar eksi 4 mü?
Let's go.
Hayatımda eksi 6'ya girmiştim. Bakalım görevlerin yenilenmesine 1 dakika 15 saniye arkadaşlar. Hemen biz şuradan gelelim. Bir dostluk maçı açalım. Seçtim. Botları kapatalım. Elmas kapmaca değil. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım başka bir harita var. Soygun. Arkadaşlar biz bir kez sıcak patates oynamıştım. Sıcak patates oynamıştım ben bir kez. Hadi şuradan. Benim dediğim sayı 5. Neyse boş ver. 2 bot kapattım. 2 bot var. El Primo ve
Go. See me.
teşekkürler kardeşim.
Manyak.
Let's go get him.
Arkadaşlar yenilenmesine 50 saniye falan var. Çıktım. Bir bakalım. Yeni görev gelmiş işte bakın.
Don't mess with you can do this.
Çok kötü.
Where will I put my friend?
Kamera nerede? Hayır, baba. Öldüm. Gördünüz değil mi? Hep tekrar oynaya basıyoruz arkadaşlar. İki görevde bitene kadar.
Time to get constructive. Don't mess with
Bir leşimizi aldık. Geriye kaldı 8 leş. Taret hadi yardımcı olmuyorsun. Taret, Taret.
I'm in the lead. Broken beyond repair.
Şuraya taretimi gizledim. Savaşçı arıyorum. Poco demin sen mi beni öldürdün lan? Eşe bak. Ana Nita kalmış lan.
Oh, no, you didn't. Say hello to my little friend.
Çok basitti. Arkadaşlar 5 düşman yok ettim bir maçta. Geri kaldı 4 düşman. Alırız herhalde.
Time to get constructive.
200 jetonu kapacağız. Öldüm. Yok lan ölmedim. Öldüm. Öldüm. Hayırlı işler. Bileş aldım sadece. Arkadaşlar Brawl Stars çok güzel bir oyun lan.
Time to get constructive.
Onların aldığı şeyi ben alacağım.
Lan. Hepsini benim almam lazımdı. Öküz bul. Öküze bak sen.
Where will I put my friend?
Şöyle şunu bulduk. Ana Jackie sen miydin? Kardeşim nasılsın ya? Hiç görüşmüyorduk. Abi iki düşman ne? Bir düşman kaldı.
Jess will fix it.
Shelly'yi mi alayım Poco'yu? Poco daha güzel. Poco'yu aldım.
Great spot!
Taretim bana çok yardımcı olur.
Leading score!
Bu benim taretim birazcık yaralı. Bay bay. Sana da bir takayım. Güle güle. İnşallah güle güle kullanırsın. Hepinizin elinden öpüyorum. Primo. Hesap basmaya kaldık. Ben gazı ölüp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gazı öldüm. İkisi de
Time to get constructive.
bitti. 200'den fazla jeton. 250 jeton. Burada da bir para var. Biriktirelim bence. Ben nereye kadar biriktireceğim biliyor musunuz? Şuraya kadar. Bitti. Evet arkadaşlar. Tam 0 kupadan ben 1500 1100 kupaya kadar biriktirdim. Ya açtım yani. Daha dayanamadım. Ben dayanamıyorum. Açacağız. Burada Sprout teklifi var. Kırmızı büyücü Barley.
This one's on the house.
A little strong?
Yok canım, tutacı Barley. 100 elmasa ben bunu mu alırdım, Brawl Pass mi yatırırdım? Ha? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada desteklediğiniz kazı durdurun. Buraya durun bir deneyeceğim oluyor mu? Ama mobizen yok. Kayboldu. Mobizen beni hala çekiyor mu lan? Ha? Arkadaşlar buraya Lucas yazın. Kulaklık yazdım. Lucas adlı kişiyi destek verin. Arkadaşlar yeni sezon gelmesine 32 gün 23 saat var. Şuradan hemen ödüllere geçeyim. 245 jetonum olsaydı büyüye geçecektim. 745 jeton olsaydı arkadaşlar ya. Şimdi raf olsaydı 1000 jetonluk görevi yapardım ben. Sonra Mega'ya gelirdim. Arkadaşlar Brawl Pass'in bitmesine ben de hemen hesaplıyorum. 10, 20, 31 kademe var arkadaşlar. Ben de şuradan bir savaşçılarıma bakayım. Arkadaşlar Jackie, Primo,
You look
El Primo!
Barley, Poco,
Pizza. Still friends.
Rosa,
Time to take care of the weeds.
Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock.
Oh, that's gotta hurt. Easy.
Brock dün açıldı artık. Dünden önceki gün açıldı arkadaşlar.
Hey!
Bu arada arkadaşlar size çok özel bir şeyim var. Squeak'in gelmesine 21 saat 50 dakika var. Yarın Squeak burada. Gizemliler de. Gizemliler 8 olacak. Mortis, Tara, Jin, Max, Mr. P, Sprout ve Byron. Byron'dan sonra Squeak geliyor. Deneyelim arkadaşlar. Squeak bence çok tatlı bir yaratık.
Şöyle bakalım. Sağlığı 3060. Süper büyük kütle. Hareket hızı normal. Saldırı, yapışkan bomba. Hasarı 1000 veriyor. Doldurma hızı yavaş. Menzil uzun. Hasar 1000. Menzil uzun. Aynı yerde aynı şey. Daha bir seviye. Aksesuarı böyle. Okuyalım. Gerilme. Squeak'in bir sonraki yapışkan bombasının menzili %100 artar. Maç başında kullanım hakkı 3. Yıldız gücü. Zincirleme reaksiyonu. Arkadaşlar ben bu yıldız gücünü çok merak ediyorum. Nasıl kullanılıyor? Bilmiyorum. Ama bir yıldız gücü çok kolay çıkartılmıyor. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını %10 arttırır. Squeak bir dövüşçü, gizemli savaşçı yakında geliyor. Colonel Ruffs'ın kazara oluşturduğu Squeak yakalayıp getirmeyi konusunda çok yetenekli. Squeak'ı deneyelim. Ben şuradan deneye basalım. Arkadaşlar Squeak çok güzel bir karakter. Umarım gizemli olan kişilere çıkar. Bakın dediği gibi çok yavaş doluyor. Bakın şu şeyine. Ultimi şunu da kullanacağım büyük robotta. Büyük robot da yine ulti de olacak. Ana dolmadı. Bir dakika. Üçünü de attım. Kaç bin hasar verecek acaba? 5000 falan hasar verdi galiba. Şuraya koydum. Arkadaşlar bakın. Attım. Vurdum bombaya. Hepsi birden patlıyor. Bakın. Bir dakika. Şöyle ulti attım da zamanlı patlıyor.
Böyle vurdum ultiyi. Kendim vurdum. Hızlı. Çok hızlı oldu. Bu arada arkadaşlar başka bir şey göstereceğim. Squeak'in aksesuarı gerilme. Şeklini de biliyorsunuz. Demin göstermiştim. Bakın aksesuarına. Gördüğünüz gibi böyle. Kaydet diyelim. Çıkışı verdim. Bu arada arkadaşlar rozeti çok güzel. Bakalım. Arkadaşlar ben Squeak'i gelir gelmez çok sevdim. Brawl Belle Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar.
Ah, suck it up, Buttercup.
30. kademeyi bakın. Buradaki 30 Belle'nin olduğu 30. kademeyi geçerseniz
Time to shoot and loot. Turning up the heat.
bakın çetesindeki herkesin hayranlık duyduğu Belle elektro tüfeğiyle rakiplerini de şok edip dehşete düşürür. Arkadaşlar bu Belle keskin nişancı savaşçımız 30.
Gotta get a hot start.
kademeyi geçtiğinizden sonra kutulardan çıkabilir. Bakın şurada öyle yazıyor. Bakın Belle.
Out of my way, Greenhorn.
Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar. Kromatik. Arkadaşlar 7. sezonu çok merak ediyorum. Arkadaşlar size bir sır paylaşacağım. Benim halamın oğlu diyor ki abi kaktüs ne zaman çıkacak? Spike diyor efsanevi zor çıkıyor ama bana Leon ve Sandy çıkmıştı.
We can do this! Calm down, everyone.
Arkadaşlar bunlar çok güzel bir savaşçılar. Squeak seni çizerim bak. Seni çizerim, dünyaya tanıtırım. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu arada size taktik vereyim. Sizin en son açılmış savaşçınız benim neyse onu seçin. Benimki Jackie. Jackie'yi seçin. Buradaki mor veya bu şeydeki Spike adını ücretsiz değiştiriyorum. Şuradan Tomar 753 diyorum. Hayır lan. Tomar 753 diyorum. Onayla yazıyorum. Onayla.
Tamam diyorum. Artık adım Tomar 753. Ayarlardan şöyle girdim. Bu arada en son açılmış savaşçı.
It's Gorilla time!
En son açılmış savaşçım benim Brock.
You got to the boombox groove.
Brock'u aldım. Hayır ama en savaşçım böyle.
Come to Jack and get some backy!
Jack'i böyle ID'ye giriş yapamıyorsanız ben nasıl yaptım bilmiyorum. Harita oluşturacağım. Harita oluştur. Sizinle isimsiz bir harita oluşturamazsınız ama şurada göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar oluştur diyelim. Squeaks adlı haritamızı oluşturuyorum. Şöyle sandık koyayım ortaya. Arkadaşlar bu haritaya Edgar girse hepsini alır vallaha. Tabi oynamayı biliyorsa. Yolladım haritayı şuradan. Evet arkadaşlar. Şu kutularla girilmeyecek bir yer yapacağım. Bana ne abi, ben oluştur diyeceğim. Ha bu arada şey yapayım.
Harita ızgara kaydet diyelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Umarım siz de Brawl Stars oyuncusuysanız kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bundan sonra arkadaşlar kutu açılımı gelebilir belki. Şu megaları ben çok seviyorum. Megalar 6-7 yazdığında benim için çok mutlu geliyor. Ben şu 68 65. Megadan Gale çıkarttım. 7 yazdırdım. Bir de Carl'ın roket aksesuarını. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.